Eyüp. Eyüp hayır anneciğim, tuz dökmüyoruz. Eyüp, eğer sen meyveni bitirirsen sana tableti vereceğim, tamam mı? Bakayım bir tane kivinin tadına baksın bakayım. Eyüp al bakalım.
Üniversite eğitimi sonrası 2 yıl önce Erzurum'daki Atatürk Ortaokulu'na azmiyle öğrencilerinin
Güzel mi? Bir tane de greyfurt ye bakayım. Şuradan alayım. Eyüp hayır, yemelisin. Hepsinin tadına bakacaksın Eyüp.
Anne dur bir.
Lütfen.
Anne dur.
Efendim anneciğim. Tamam hadi dök bakalım. Tuz döküyormuş Meroş. Greyfurt'u tuzlu yiyecekmiş. Güzel mi Eyüp? Güzel. Afiyet olsun. Al bakalım. Kandırıyorsun sen bizi. O zaman bir tane havuç al.
Dur dök.
Ona da mı tuz dökeceksiniz?
Aa.
Aa. Güzel mi Eyüp? Afiyet olsun. Eyüp meyvesini bitirirse arkadaşlar şimdi ben Eyüp'e tableti getirmeye gidiyorum. Eyüp tableti istiyor musun?
Ete.
Tamam hadi ben de gideyim sana tableti getireyim. Bu meyve bitecek ama, tamam mı Eyüp? Tamam hadi bakalım.